Herkese merhabalar. Ben Belma Belen. Türkiye'nin her köşesine Kastamonu'dan, bu muhteşem doğadan sevgilerimi, selamlarımı yolluyorum. Efendim, çayınızı kahvenizi alın, arkanıza yaslanın. Eğer hazırsanız Belma Belen'le geziyoruz. Hemen başlıyor.
Bu haftada Evliyalar Şehri, Şehitler Diyarı Kastamonu ilimizi sizlere tanıtmaya devam ediyoruz. Şimdi ise rengarenk el sanatları ürünlerinin bulunduğu Münire Medresesi El Sanatları Çarşısı'na geçiyoruz. Münire Medresesi bin yedi yüz kırk altı yılında Reisül Küttab Hacı Mustafa Efendi tarafından yaptırılmıştır. Yapı iki bin bir yılında Kastamonu Valiliği'nin düzenlemesiyle turizme açılmıştır.
Evet değerli izleyenler, sizler için çarşıyı da biraz gezmek istedik. Şu anda Kastamonu merkezde Nasrullah Meydanı'nın hemen yanında bulunan Münire Medresesi El Sanatları Çarşısı'ndayız. Evet, çarşı son derece otantik ve cıvıl cıvıl, biraz sizler için gezmek istiyorum. Burada Kastamonu yöresine özgü el sanatlarını simgeleyen bir takım aksesuarlar sergileniyor, satışa sunuluyor. Evet, ahşaptan yapılan aksesuarlar dikkatimi çekiyor. Kastamonu'nun simgesi tabii ki taş köprü, sarımsağı. Evet, böyle magnet şeklinde yapılmış ve satışa sunulmuş. Kastamonu'nun meşhur konakları da evet böyle ahşap magnetler şeklinde satılıyor. Aksesuarlar çeşit çeşit, rengarenk ve çarşıya gelenler mutlaka yanlarında bu magnetlerden götürüyorlar Kastamonu hatırası olarak. Evet, burada Cide'nin yöresel sarı yazması da hemen dikkatimi çekiyor. Gerçekten çok yaygın. Kastamonu'nun güzel ilçesi Cide'ye özgü. Evet, köyde hanımlarımızın kullandığı sarı yazma ve tabii ki Kastamonu'nun taş baskısı. Efendim, yaklaşık altı yüz yedi yüz yıllık bir gelenek. Taş baskıdan da böyle gördüğünüz gibi sofra bezleri, örtüler ve önlükler, çeşitli aksesuarlar, kıyafetler yapılmış. Evet, hemen burada da çok güzel bir örtü dikkatimi çekiyor. Kastamonulu hanımların evlerinde yaptıkları yöresel dokuma, Kastamonu dokuması. Evet, Bu örtünün ucundaki işlemede tırnak bağı olarak geçiyor. Asla şiş ve tığ kullanılmıyor. Tamamen düğümlenerek yapılıyor. Evet, tırnak bağı deniyor. Çarşı cıvıl cıvıl. Evet, ben biraz daha gezmek istiyorum. Çok eğlenceli burası. Efendim, çarşıdaki dükkanların hepsi birbirinden renkli. Evet, bir dükkanı daha ziyaret ettim. Sizler için burada Kastamonu yöresine özgü dokumalar var. Beyhancığımla birlikteyiz. Beyhan, kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk. Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sizler de iyisiniz.
Valla bizlerdeyiz. Neler yapıyorsun burada? Kastamonu'nun fanilası herhalde.
Burada Kastamonu faninası dokuyorum.
Yöresel.
Evet.
Özelliği nedir bunun? Hemen sorayım.
Kastamonu faninası yüzde yüz pamukludur. Kışın sıcak, yazın serin tutar.
Evet.
Yaz kış kullanabilecek bir üründür.
Ne güzel. Talep çok mu buna?
Evet. Kullananlar çok memnun.
Nasıl yapıyorsun peki Beyhan?
Burada makinemde dokuyorum.
Evet.
Dikişlerini yapıyoruz. El dikişidir. Yakalarını tığlayıp.
Kolay mı?
Yani.
Senin için, bilen için kolay değil mi?
E, aynen, evet. Aynen öyle.
Kaç yıldır buradasın?
Ben beş yıldır buradayım hocam.
Evet.
Evet.
Kimler var aileden?
Aileden oğlum, eşim.
Onlar da sana yardım ediyorlar.
Onlar da yardım ediyorlar. Evet, her zaman.
Evet.
Aynen öyle.
Öyle görüyorsunuz Beyhan ne kadar seri konuşuyor, ne kadar hızlı. Şöyle bir sindire sindire geçelim. Kastamonu'nun fanilası efendim yüzde yüz pamuk ipliğinden.
Aynen.
Evet, bunu sen mi yaptın Beyhan?
Evet, ben yaptım.
Ellerine sağlık.
Onlar fanilalarımız, düz, düz atlet olanlar. Bunlar dantelli olanlar.
Bu nedir?
Bunlar da yine Kastamonu fanilası. Bu da kenarı yakası tırnak bağlı olan fanilalarımız.
Evet, tırnak bağı. Hanımların yaptığı Kastamonu'nun yöresel el sanatı.
Yaptığı Kastamonu yöresel, evet, tırnak bağıyla yaptığımız fanilalarımız.
Evet. Vallahi çok ilginç gelmişti aslında bana ilk gördüğümde, ilk öğrendiğimde asla tığ ve şiş kullanılmıyor.
Kullanılmadan tek tek düğüm atılarak yapılıyor.
Değerli izleyenler.
Evet efendim.
Evet. Nasıl yapılıyor? Bir daha söyle Beyhan.
Tek tek düğüm atılarak yapılıyor. İlmek.
Zor değil mi? Sıkılmıyor musunuz?
Yani bayağı zor tabii ki. Şu yine dantelli olan bluzlarımız.
Evet. O tırnak bağı değil, değil mi?
Bunlar da yine aynı. Değil.
Ben de tanıyorum artık.
Bu el örgüsü. Bunlar el örgüsü dantellerimiz. Evet hocam.
Evet, bu daha kolay tabii.
Yani tabii ki de.
Evet, tırnak bağı bir tek Kastamonu yöresinde mi var?
Evet, Kastamonu yöresinde var tırnak bağımız. Bu da yine
Evet, Kastamonu'nun dokuması meşhur efendim.
sarıgıvrak çarşafımızdır.
Çok güzel örtüler, çarşaflar yapılıyor.
Evet.
Ne çarşafı? Sarı?
Sarıgıvrak.
Sarı kıvrak.
Evet, yüzde yüz pamuklu çarşaflarımız ve yine kenarları tırnak bağıyla süslenmiş olarak.
Evet. Aa, çok güzel. Rengi de çok güzel.
Evet. Bu ham rengi olduğu için yıkandıkça beyazlar hocam.
Şöyle bir tutalım.
Bunu
Efendim bakar mısınız? Kastamonu dokuması sarı kıvrak, değil mi?
sarı kıvrak çarşaflarımız, evet.
Yanlış söylemiyorum. Sarı kıvrak çarşafımız ve ucunda tırnak bağı, hanımların elleriyle yaptığı el emeği, göz nuru işlemeler.
Sarı kıvrak çarşaflarımız.
Evet efendim, Kastamonu'nun yöresel el sanatları, kıyafetleri, örtüleri tanıt tanıt bitmiyor. O nedir?
Bu da Kastamonumuzun göynekleri.
Göynek.
Evet.
Kullanılıyor mu hala?
Tabii ki de hala kullanılıyor. Bu gömlek olarak, bluz olarak.
Şöyle bir gösterir misin Beyhancığım?
Bunlar nenelerimizin dokuduğu, diktiği, el, el dikişi olan bir göyneklerimizdir hocam.
İsteyen bayanlar yakasını kendileri açıp kullanıyorlar. İster üçgen olarak bayan, bayan, bayanlar için, bayanlar için.
Bu peki erkek göğneği mi, bayan göğneği mi? Bayan göğneği. Kullanılıyor mu peki günümüzde Kastamonu'da?
Tabii ki de bunlar pamuk. Tabii ki de pamuklu olduğu için çok rahat kullanılır hocam bunlar da.
Özelliğine kışın sıcak, yazın da serin tut.
Yazın serin tutar. Aynen öyle.
Daha çok yazın mı kullanılıyor, kışın mı?
Evet, serin tuttuğu için yazın daha çok kullanılıyor.
Evet. İnşallah ayağımızda uğurlu gelir Beyhancığım. Teşekkür ediyorum. Sağ olasın. Hayırlı işler diliyorum sana.
Sağ olun. Teşekkür ederim. Yine beklerim.